Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kahvaltılık tarif paylaşacağım. Eminim çok seveceksiniz. Benim çocuklarım çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Aroması muhteşem. Hemen tarife geçiyorum. Ee, burada üç tane küçük muzum var. Ee, eğer ki muzlar büyükse iki tane kullanabilirsiniz. Hemen muzlarımın kabuklarını soyuyorum.
Aa,
Ve sonrasında muzları dilimleyerek...
bana bu değil
Sen muz mu yemek istiyorsun? Tabii ki yiyebilirsin. Muzumuz bölündü bak. Ah sen bunu ye. Tamam mı? Muzların kabuklarını soyalım. Çok mu güzelmiş muz? Güzel mi? Muzlarımı ince ince dilimleyeceğim. Bu şekilde. Hemen muzlarımı şöyle kenara alıyorum. Sonrasında iki tane yumurtam var. İki yumurtayı hemen şu kasenin içerisine kıracağım.
I didn't know what that could. Oh. I didn't know what that could. Oh.
Ve yumurtalarımızı çırpıyorum.
Bana da bir yeter. Bana da bir
Tamam, bir dakika. Önce anne biraz çırpsın.
Ama ye. Bana da bir.
Yumurtamızı çırptım. Şimdi yumurtamızı dilimlemiş olduğum muzların üzerine boşaltıyorum.
Dört.
Yavaş yavaş döküyorum.
Bir, iki, üç, başla. Yavrum.
Çırpılmış yumurtaları muzlarımızın üzerine döktük. Burada üç yemek kaşığı toz şekerim var. Toz şekeri ekliyorum. Elif, tuzu da sen döker misin? Burada da bir çimdik çok azıcık tuzumuz var.
Elif.
Hadi Elif sen dök tuzu. Hadi dök içerisine.
Dök hadi.
Tuzu, aferin.
Dedim.
Tuzumuzu da döktük. iki yüz mililitre bardak ölçüsünden bir parmak eksik sütüm var. Sütümü de şöyle bir boşaltıyorum. Aslında bir pakette vanilya eklememiz gerekiyor ama bende vanilya kalmamış. Bu aşamada bir pakette vanilya ekleyin lütfen. Şimdi bu karışımı güzelce blenderdan geçireceğim.
Dudu.
Şöyle
Aa, anne, anne, anne.
hazırlamış olduğum karışımı blenderdan geçiriyorum.
Hazırladığım karışımı tekrar karıştırma kabına alıyorum. Ve üzerine yaklaşık iki su bardağı civarında un kullanıyoruz ama kontrollü bir şekilde ekleyelim. Biraz kalsın. Sonrasında bir paket kabartma tozumuz var. Kabartma tozunu da ekledim. Ve karıştırıyorum. Çok koyu olmayan akışkan bir kıvam olması gerekiyor.
Ve adam.
Kıvamı göz kararı ayarlayabiliriz.
Gidiyor.
Yumurtaların büyüklüğüne göre, e, muzların yapısına göre un miktarı değişebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde eklemekte fayda var.
Hmm.
Daha bir akışkan. O yüzden kalan unumu da ekleyeceğim.
No, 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 um, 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 ah, oh,
Tamam anneciğim. Muzlu pankek karışımımız hazır. Kıvamının bu şekilde olması yeterli. Hemen şimdi tavamda pankeklerimi pişireceğim. Pufidik pufidik çok güzel olacaklar. Tavamı ocağa aldım. Üzerine şöyle birazcık sıvı yağ gezdiriyorum.
Ben gidiyorum.
Fırça yardımıyla her tarafa yayıyorum. Ve şimdi hazırladığım pankek hamurunu tavaya alacağım.
Yaptım. Bu da.
Bu şekilde bir hamur dağıtıcıyla pankek hamurlarını koyuyorum. Kaşıkla da koyabilirsiniz.
Hayır.
Ve pankeklerimi arkalı önlü güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Pufidik pufidik çok güzel oluyorlar. Az kızaranları sonra tekrar birazcık daha pişirebilirim. Pufidik pufidik şahane görünüyorlar arkadaşlar. Hem çok lezzetli hem de çok pratik, çok kolay. Harika bir kahvaltılık. Özellikle çocuklarınız bu pankeke bayılacaktır.
Pankeklerim çok güzel bir şekilde kızardı. Hemen servis tabağına alıyorum. Ters çevirmiştim.
Ah! Nom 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 nom.
Şöyle bakın. Böyle dokusu da pufidik pufidik. Bakar mısınız? Çok güzel kabardı.
Bu gibi. Bana bu gibi.
Şöyle.
Ama.
Burası birazcık daha kızarsın. Ve hamurlarımı aynı şekilde, e, tavaya yerleştireceğim. Pankekler o kadar güzel oldu ki kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Anne, olamaz. Aa, büyük.
Şöyle aynı şekilde.
Kocaman, kocaman. Kocaman olsun. Kocaman.
Pankekler pufidik pufidik kabarmaya başladılar. Altları birazcık daha kızarsın. Daha önceki gibi ters çevireceğim. Kahvaltılık pankeklerimiz servise hazır. Hemen üzerine birazcık pudra şekeri serpiştireceğim. Bu şekilde kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor.
Ben de
Böyle pandispanya gibi. Tadı çok güzel. Pufidik pufidik harika. Birazcık da üzerine
ben
pudra şekeri serpiştirelim.
ben de bir saat.
Kahvaltılık pankeklerimiz servise hazır. Gerçekten harika görünüyorlar. Böyle pufidik pufidik çok çok güzel oldular. Hemen iç dokusunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Pufidik. Lezzeti de çok güzel. Muzlu pasta gibi. Kesinlikle bu kahvaltılığı, bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle yumuş yumuş efsane bir lezzeti var. Çok güzel. Puf puf çocuklarınıza kahvaltıda hemen beş dakikada hazırlayabilirsiniz. Dokusu ve lezzeti on numara. Çok güzel bir tarif. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve de beğendiyseniz lütfen yorum bırakmayı, beğeni bırakmayı unutmayın destek olmak için. Şimdiden kıymetli yorumlarınız ve beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.